Bu arada tabii sayın seyirciler, Çoruh elektrik dağıtım ihalesiyle ilgili gelişmeleri az önce belirtmiştik. İhale sonlandı. Çoruh elektrik dağıtım özelleştirme ihalesinde en yüksek teklifi iki yüz yirmi yedi milyon dolarla Aksa Elektrik verdi. Bunu belirtelim. Çoruh elektrik dağıtım özelleştirme ihalesinde en yüksek teklif e, Aksa tarafından verilmiş oldu. iki yüz yirmi yedi milyon dolarla. Dolayısıyla daha önce de aktardığımız Osman Gazi ve Yeşilırmak elektrik dağıtım ihalelerini de göz önünde bulunduracak olursak bugün yapılan üç ihalede bir milyar doların üzerine çıkılmış oldu toplam üç ihale kapsamında. Evet, Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Musa Çeçen şu anda telefon hattımızda, ihaleleri kendisiyle değerlendireceğiz. Sayın Çeçen, iyi günler diyoruz, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar. Buyurun.
Sıcak bir gelişme olarak Çoruh ihalesini de aktarmış bulunduk. Biraz önce de aktardığımız gibi bir milyar doların üzerinde bir rakamdan bahsediyoruz. üç özelleştirme ihalesinde gelinen rakam. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Öncelikle rakamsal olarak sizin bu özelleştirmeye ilişkin değerlendirmelerinizi paylaşmak isteriz.
E, tabii öncelikle çok vahim olarak değerlendiriyorum. Yani bu bir milyar dolarlık rakamları biz daha önce özelleştirmelerde de çok duyduk ama bunların hiçbirisi ne yazık ki kamu yararı olmayan ve bu kazanılan paraları çoğu zaman özelleştirme idaresinin bile giderlerini karşılamayan bir şekilde e, çarçur edildiğini de biliyoruz. Bu açıdan e, gelinen durum sıkıntılı.
Evet Sayın Çeçen hemen Evet Sayın Çeçen hemen e, şunu da sormak istiyoruz.
Buyurun.
Özellikle üç ihale, ilk ihaleye bakıldığında Osman Gazi Elektrik Dağıtımı'nın özelleştirme ihalesinde en yüksek rakama çıkıldı. dört yüz seksen beş e, milyon dolarla. Ee, ama burada dikkat çekici olan bir diğer konu var ki e, Eti Gümüş, e, yani ihaleyi alan şirket e, iki bin dört yılında özelleştirilmişti ve e, kırk bir nokta iki milyon dolara özelleştirilmişti. Şimdi bu rakamı göz önünde bulundurduğumuzda maden satıldığında rezerv olarak ciddi miktarlarda gümüş olması gerekiyor ki Eti Madeni satışından bahsediyoruz.
Hı hı.
Böylesine ciddi bir rakamla e, başka bir şirketi alabilsin. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu gelişmeyi, bu ayrıntıyı?
Şimdi Eti Gümüş biliyorsunuz iki bin üç yılında blok satış yöntemiyle ihaleye çıkılmış ve otuz Nisan iki bin üç tarihinde teklifler alınmıştı ve altı beş iki bin üç tarihinde de özelleştirme, e, iki bin üç tarihinde Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nda yapılan ihaleyi üç S isimli bir firma kazanmıştı. Bu üç S firması daha sonra üç S firmasının içindeki hissedarların yapılarına da bakıldığında K S S madenciliğe dönüşmüştü. K S S madenciliğin ortaklık yapısının içinde de, e, daha önce, e, bu Koza e, İpek e, grubunun da yer aldığı e, biliniyor. K S S madencilik daha sonra gümüş madenciliğe, e, Eti Gümüş Madencilik ismine dönüşmüştü. E, bu ilk ihalenin alınması sırasında ihaleyi alan üç S firması, e, bir süre sonra, e, İşletmenin e, varlıkları da ve kriz ortamını gerekçe göstererek e, firmanın kapatılacağı ve dolayısıyla borçların ödenemediği şeklinde bir itirazla e, sıkıntıya girmişti ve Sermaye Piyasası Kurulu'na da yaklaşık üç yıl önce yaptığı bir başvuruyla artık üretim yapamadığını, fabrikayı kiraya verdikleri şekilde bir bildirimde bulunmuştu.
Evet.
E, dolayısıyla bu e, üç yıl önce e, varlıklarıyla üretim yapamadığı, bankalara borçlarını ödeyemediği ve iflas ettiği gerekçesiyle başvuruda bulunan firma e, şu anda dört yüz seksen beş milyon dolara e, bir özelleştirme idaresi e, de yapılan ihaleyle Yeşilırmak Elektrik Dağıtım Şirketi'ni almış görünüyor. E, bu tabii biz bunun üzerine biraz daha e, eğileceğiz, biraz daha araştıracağız. E, dolayısıyla önümüzdeki süreçte bunlar nasıl bir e, resim halini alacak, bunu da kamuoyuyla paylaşacağız. Ancak birçok soru işaretinin bulunduğunu ve sonuçta e, bu elektrik dağıtım işlerinin sıkıntılı bir sürece gireceğini buradan söylemek mümkün.
Peki Sayın Çeçen, hemen şunu da sormak isterim. Sizin bugün bazı açıklamalarınız oldu, basın açıklamalarınız oldu. Tabii daha önce yapılan özelleştirmelerle, elektrik dağıtım özelleştirmeleriyle ilgili açıklamalardı bunlar. Önümüzdeki sürece baktığımızda bugün evet üç elektrik dağıtım özelleştirmesinin ihalesi gerçekleştirdi. Pazartesi günü itibariyle dört elektrik dağıtım bölgesinin daha özelleştirilmesi için ilana çıkılacak. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte sizin girişimleriniz olacak mı? Tüm bölgelerdeki özelleştirmelere ilişkin olarak?
Tabii efendim, e, biliyorsunuz dün basına yansımıştı. Bugün yine elektrik dağıtımındaki Ali Cengiz oyunları başlıklı bir basın açıklamasıyla özellikle Adıyaman Kahramanmaraş elektrik dağıtım bölgesinde e, tespit ettiğimiz son derece e, problemli durumu e, hissedar yapılarıyla yapılan hülle yöntemiyle aslında iktidarın yandaşlarına nasıl aktarıldığını ve bu konudaki problemin aslında e, kamuoyunun bilgisine sunulması gerektiği konusundaki açıklamamızı yaptık.
Evet.
Bugün bir ilavemiz daha oldu buna. E, Meram Elektrik Dağıtım Bölgesi'nde de yine ihale şartnamesine konulan bir e, düzenlemeyle e, rakip firmaların daha sonra e, iktidara yakın firmanın ihaleyi alamaması sonucunda ihaleyi alan firmanın içine ortaklık payı olarak montaj edilebilmesinin de ihale şartnamesine konulmuş olduğunu, dolayısıyla böyle bir yöntemle e, İktidara yakın olan firmaların buna e, dahil edilmelerinin de e, bu surette sağlanmış olduğunu gördük ki Ali Cengiz oyunları dediğimiz şey de buradan çıkıyor. E, Meram Elektrik Dağıtım Bölgesi'nde e, ihaleyi alan Alsim Alarko firmasına rakip durumunda olan aynı ihalede yarışan e, Cengiz İnşaat'ın ihaleyi kaybettikten sonra e, belli bir ortaklık payıyla e, ortak bir şirket kurarak ihalenin bunun üzerinde kalması e, çok sıkıntılı. Dolayısıyla bunları biz daha büyük bir mercekle e, kamuoyuna aktarmaya ve ihale şartnameleriyle yaratılmış bu ortaklık e, mekanizmasıyla e, yandaş şirketlerin alıcı şirketlere monte edilmesini sağlayacak e, içeriklerin kamuoyunda e, bilince çıkarılmasını ve bunun üzerine gidilmesini sağlayacak her türlü bilgiyi paylaşmaya çalışıyoruz. Bu aşamada tabii hukuksal olarak da bizim e, girişimlerimiz olacak. Bugün yapılan ihaleler ve bundan sonra pazartesi günü gerçekleştirilecek ihalelerde de ihaleye giren şirketler, ortaklık yapıları e, ve bu şirketlerin bu sürece gelişme, gelmeleri ile ilgili olarak tüm detayları mercek altına alarak bunu kamuoyuyla paylaşacak. Dolayısıyla bu e, ihalelerde kamu üzerinden kaynak aktarılmasına ve kamunun yarın bir gün buradan ortaya çıkacak pahalı elektrikle karşılaşmasına e, yönelik hiçbir etkilerin ortadan kaldırılması için e, çalışmalarımızı sürdüreceğiz. E, kamuoyu tarafından iyi bilinmeli ki herkes elektriğin niye pahalı olduğunu e, sürekli soruyor.
Peki, evet.
Dünyada en pahalı elektriği niye tükettiğimizi sorguluyor. E, bütün bu ihalelerde yaşanan bu e, gelişmeler aslında elektriğin pahalılaşmasının mekanizmalarının nasıl yaratıldığının da ibret verici e, göstergeleri diye düşünüyoruz.
Evet Sayın Çeçen, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. İyi çalışmalar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. İyi yayınlar efendim.
Sağ olun.
Hoşçakalın.
Evet, bir diğer konuyla devam edeceğiz sayın seyirciler yayınımızın.